Sizden rica ediyorum. Bana yardımcı olun. Ne olur, yalvarıyorum. Ben rahatsızım zaten. Ameliyat olacağım, bir türlü beceremiyorum. Buradan Ankara'ya sesimi duyurmak istedim. Kimse yardımcı olmadı. Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Ne olur. Yani şu anda ben kendim otelde, misafirhanede kalıyorum. Ben 2 ay dışarıda kaldım. Neden? Çünkü ameliyat olmak için. Artık dayanamıyorum. Ne olur. Sizden yalvarıyorum. Ben de herkes gibi sağlığıma kavuşmak istiyorum. Ben bu hastalığımı nereye kadar çekeceğim? Alt üstü bir bıçak altından gireceğim. Sadece bir ameliyat olacağım. Tedavime kavuşmak istiyorum yani. Bu çok bir şey değil yani. Sizden ricam, kim bu benim videomu görürse bana bir yardımcı olsunlar.